Herkese Kuzeyin Tırcısı Murat YouTube kanalından kocaman selamlar, sevgiler. Norveç'ten hepinizi selamlıyorum. Yine yeni bir videoyla beraberiz. Şu anda Norveç'in Mandal şehrinin Spangereid kasabasında. Burası bir turistik kasaba, sahil beldesi. Sizlerle birlikteyiz. Kamerayı kafaya taktım, en sevdiğiniz yere. Yani kamerayı kafaya takıyoruz. Hayatı kafaya takmıyoruz. Bu çok önemli. <laughs> Şu an bir dağ yoluna nasıl gidilir? Yol genişten ne kadar dara doğru gidebilir? Ve doğanın içinde kamyon sürmek ne kadar keyifli olabilir? Tam olarak bu videoda bunu bulacağınıza, hani böyle imzamı atarım, altına böyle kaşeyi vururum diyorlar ya. Tam olarak öyle bir yola gideceğiz. Müthiş bir yol. Slalom virajları var. 180 derecelik S virajlar döneceğiz. Bir vadiye tırmanacağız. Sonra o vadiden aşağıya ineceğiz. Aynı zamanda bu hat, bu güzergah karavan kamplarının olduğu bir güzergah. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Eğer şu an saat 12.30 öğlen saatleri, milletin çarşıya pazara gittiği bir saat dilimi ise bol karşılaşmalı, bol atraksiyonlu bir video sizleri bekliyor olacak diye ümit ediyorum ya. Bu benim planım. Şu an ilk arabayı gördük. Bu temiz geçtik. Bunu temiz geçtik. Bunda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ben şöyle geri gitmeli, sıkışmalı yerler bekliyorum. Bakalım. Bugün herhangi bir konu anlatmayı düşünmüyorum. Tamamen doğanın tadını ben kendim burada çıkartmaya çalışıyorum. Umarım sizlere de ekran başında bu zevki yaşatmak istiyorum. İnşallah güzel bir video olur. Gördüğünüz gibi ortalık yeşillendi. Bugün günlerden 13 Haziran 2024 Perşembe. Hava tam deniz havası, yüzme havası, 13 derece. Burada öyle yani. Onun üstündeyse hava, Norveç'te biz tamam diyoruz yani, hava diyoruz iyi. Soğuk değil diyoruz yani. Bayağı insanları denize girerken görüyorum şu an artık sağda solda. Videoda denk gelir mi bilmiyorum ama böyle gidiyoruz. Yine oyun diye düşünen arkadaşlar varsa kardeş siz oyun niyetine izleyin. Hayat size güzel. <laughs> Tıpkı bana güzel olduğu gibi. Şu an haritayı da göstereyim size. Haritadaki veriye göre gideceğim adrese 24 dakika var ve bu hat normalde kullandığımız bir güzergah. Ama tabii ben buraya her geldiğimde video çekmiyorum. Havalar güzel olunca, etraf yeşerince çekmek istedim.
Bunu şundan dolayı söylüyorum. Bazen bazı süper zeki arkadaşlar veya dünyanın her yerini avucun içi gibi bildiğini düşünen arkadaşlar diyorlar ki yok yok orası kamyonların tırların girişine yasaktır falan, giremezsin edemezsin falan da fıstıklı diyen arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Norveç'te eğer bir yol ağır vasıta trafiğine kapalıysa yolun girişinde her iki taraflı, hem çıkışında diğer taraftan gelenler için hem bu taraftan gidenler için bir tane böyle büyük tabela oluyor. Ben onun fotoğrafını şuraya koyarım, bakarsınız. Var yani bunun elimizde biz belgelerle, biz ispatlı konuşuyoruz, öyle boş beleş konuşmuyoruz. Biz bu ülkede bu işin eğitimini aldık. Dışarıdan ihraç şoför olarak gelmedik. Burada yetiştik bizzat. Bu dağlarda ben ehliyet aldım. Böyle yollarda. Dolayısıyla nereye girilir, nereye girilmez bunu da öğrendik. Merak etmeyin. Siz ben bir yola girmişsem ve o yolda video çekiyorsam bilin ki o yoldan kamyonla gidilebilir. Ya abi şu denizin rengine bakar mısın ya? Bu kadar mı güzel olur ya? Çok hoş ya. Böyle sanki Ölüdeniz'den Fethiye'ye doğru gidiyormuşum gibi hissediyorum. Yolu saymazsak. Bir de bazı yerlerde şey var mesela, atıyorum diyelim yoldan kamyon falan geçebiliyor ama mesela tonaj tabelası oluyor. Diyor ki mesela işte aks başına tonaj ağırlığı 8 tondan ağır araç girmesin. Veyahut da işte toplam uzunluğu 12 metreden uzun araç girmesin. Dönemez ileride falan gibi. Böyle spesifik şeyler de olabiliyor. Onlara da dikkat ediyoruz. Evet, bir dostumuz geliyor. Hyundai'nin Ioniq 5'i. Temiz geçtik. Ben böyle aynadan da size göstereceğim ki geçebildikleri alanları görünmenizi de istiyorum sizin. İyice yeşerdi. Bak güneş vurmayınca sanırım sadece yeşillik olunca aman çok daha net görüntü oluyor diye düşünüyorum. Gerçi onu ışık ayarlarıyla biz hallederiz herhalde de. Bakın mesela şimdi şu köprü tek arabalık. Tek arabalık köprü. Yani biri köprünün üzerindeyse öbürküsü mecburen beklemek zorunda. Şöyle manzarayı da göstereyim size. Şu evde oturmak isterdim. Süpermiş. Bazen mesela ben buraya geliyorum. Karşıda mesela arabalar şu cepte bekliyorlar beni. Geçebilelim diye. Veyahut da ben aksi istikamette geliyorsam ben bekliyorum. Şimdi bu yolun hızını da merak edenler olabilir. Yolun hızı şu an burada 40 ama genel olarak şu an bir yerleşim yerine geldik, fark ediyorsanız evler var etrafta. Yolun hızı yerleşim yerleri haricinde 80. Ama burada motosiklet haricinde 80 ile gidebilme ihtimali. Burada adam bal satıyormuş. Honing diyor. Balcı varmış burada bir tane.
Ve bu adam da odun satıyormuş. Şöyle odun paletlerini satıyorlar. Bu arada bilgi de vereyim. Ben de alıyorum. Benim evimde de şömine var. Odun yakıyoruz biz de yani. Elektrik de var ama şömine de var. Kışın genelde şömine yakıyoruz. Daha ekonomik oluyor ve evi çok güzel ısıtıyor. Şöyle bir palet. Bunlar meşe diyorlar herhalde. Evet, bir palet meşe yaklaşık olarak fiyatı 150-200 euro civarında değişiyor. Bunlar 1000 litre diyorlar. Artık 1000 litreye herhalde bir 400-500 kilogram geliyor. Evet, buradan da güzel geçebildik. Bakın. Yazdan millet kışa hazırlık yapıyor. Yani hani Ağustos böceğiyle karıncanın hikayesi var ya, onun gibi bu Norveçler karınca gibi yazları ağaç kesiyorlar. Bu odun işi yapanlar onları hazırlıyorlar. Ormanlardan kendilerine tahsis edilen kesim bölgelerine gidip ağaçları kesip getirip böyle parçalıyorlar. Onun bir makinesi var. Böyle paletleri yüklüyorlar. Hazır ediyorlar kış yazdan. Sonra millet Ağustos, Eylül gibi almaya başlıyor kışa hazırlığa. Evet. Şu an slalom virajlar bölgesine doğru geliyoruz. Şunu düşünenler olabilir. Eğer mesleği yapmayanlar varsa, hani mesela ya bu kadar dar yolda gidiyorsun, geniş bir araç sürüyorsun, hani karşıdan araba gelecek, işte bir kaza riski oluşacak diye korkuyor musun, korkmuyor musun falan diye düşünenler de olabilir. Ya ben şimdi hep bu yollarda sürmeye alışık olduğum için ve bu ülkede ehliyet alan insanlar bu tip yollarda nasıl sürülmesi gerektiğini bildiği için karşıdan gelen binek otomobiller veya minibüsler için söylüyorum bunu. Herkes dar yolda nasıl sürülmesi gerektiğini biliyor. Yani hızını koruyor, virajlara girerken olabildiğince içten alıyor kendi şeridinden karşılaşmalara karşı. Dolayısıyla açıkçası hiç çekinmiyorum. Sadece şuna çekiniyorum. Karşıdan tır gelirse. Bir tek benim tedirgenen şey bu oluyor. Çünkü tır gelirse diğer her şeyden çok daha farklı yani tırın gelmesi. Hem uzun hem geniş. Sadece genişliği kurtarmak yetmiyor. Mesela atıyorum tırın arkası dorsenin kenarı virajın içinde kalıyor. Ben kamyonla oraya gidemiyorum. Mecburen benim bir cebe girmem gerekiyor veya tırın kendi uzunluğunda genişliğinde bir cebe girmesi gerekiyor varsa. Yoksa birimizden biri mecburen bayağı bir geri gitmek zorunda kalıyor falan. Bu gibi durumlardan endişe ediyorum sadece. Onun haricinde gayet rahat sürüyorum. Gayet stabil bir şekilde sürüyorum. Zaten onu görüyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi yani yeşille mavinin uyumu. Şurayı kapak resmi yapabiliriz mesela. Şöyle yapayım. Vay be manzaraya bak falan gibi. Bunu kapak resmi yapabilirim belki, bilmiyorum.
40 bitti. O 40'ın üzerine 4 çizgi gelince o artık o hız limiti bitmiştir. Genel hız limitleri geçerlidir demek. Genel hız limitleri de Norveç'te şehir içi 50, şehirler arası 80. Otobanlarda da en yüksek hız limiti 110. Ama onda da biz kamyon tırlar zaten 80'i geçemiyoruz. Evet, şimdi az sonra birkaç viraj döneceğiz slalom. Hazır mısınız? Neden diyorum? Çünkü genelde slalom virajlarda karşıdan araba geliyor ve orada böyle tam film sahnelik kareler ortaya çıkıyor. Evet, görüyorsunuz şuraya döneceğiz. Olabildiğince dıştan alayım ki şöyle arabanın arka ucunu takmayalım. Aynadan da bakayım. Tamam. Burayı temiz döndük. Yaklaşık 1 kilometre ileride arka arkaya 3-4 tane virajın olduğu bir slalom viraj daha var. Ya şöyle 2-3 tane karavan gönder. Moderatör. <laughs> Diyor ya, oyunda diyor admin diyor beni attı diyor ETS'ciler. Admin diyor beni diyor boş yola gönderdi diyor. Admin bana birkaç tane karavan gönder. Küçük araba da olur ama karavan, tercihim karavan. Daha keyifli oluyor. Norveç bayraklarını asmışlar. Ha bu arada bu motorcular da mesela bunlar kampçı, bakın arkalarında sepetleri var. Çok ciddi bu karavan motorcular da buralarda piknik yapıyor, kamp yapıyorlar böyle. Konaklıyorlar, çadır kuruyorlar veya böyle yatmaya uygun pansiyonu olan içinde kamp yerleri falan var. Yani buraya böyle motorla seyahat etmeyi düşünenler varsa böyle gezgin arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. Yani Norveç bu işin yapılabileceği en güzel ülkelerden bir tanesi. Yani Norveç, İsviçre, böyle doğası, Avusturya, bir Alpler falan. Bakın yolu görüyorsunuz. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Arka arkaya kaç tane viraj var. Otomatikte girmeyeceğim, manuelde gireceğim. Çekmez yoksa. 6'yı aldım. Yine de patinaj çekti. Manuelde kal abi. Tekrardan indiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Hop. Hala manuelde sürüyorum. Çünkü atarsam devirden düşürecek, hız, vites arttıracak. Gerek yok. Ben yolda kalmak istemiyorum. Şimdi otomatiğe alabilirim. Hiç araba gelmedi be. Tüh. Beklentilerimi karşılayamadı yol. Şu an bayağı, bayağı, bayağı tırmanıyorum ya. Araba bayağı devirli. Hop. Ya bir de bu kayalar var ya. Hani bazı yerlerde kayaların mesela diyelim şuradaki kaya gibi düşünün. Böyle dışa doğru çıkıntılı. Yani arabanın kendi karoseri sürtmese bile bu şey var ya arkada, ay bir traktör geldi. İyi geçtik. Arkada benim dolap var ya, skap, dolabın üst köşesi, yani dorsenin, kasanın üst köşesi falan çarpma ihtimali olabiliyor. Onun için kayalar varsa birazcık kayadan mesafeli gidiyorum ki şey yapmasın. Bir de şu teller var. Kampçılar gene devam gördüğünüz gibi. Evet, şu an yolun yarısını geldim. Bu aralar çok yoğun çalışıyorum bu arada. Yani esniyorum arada bir, kusura bakmayın. Sabah 7'de evden çıkıyorum. Akşam yani 8-9 gibi, bazen 10 gibi gününe göre eve gidebiliyorum. Bu yazın bu cam işi, yani ben hep yazın bu işi yapıyorum sadece. Fabrikadan gelen malzemelerin müşterilere tedarikini halletmiş oluyorum. Şimdi bakalım kimse geliyor mu, gelmiyor. Hop. Bir de bu işte ben fiziki olarak da yoruluyorum. Yani hem araba sürüyorum hem de malların indirmesini bindirmesini ben yapıyorum. Sabahları yüklerken ben gene yerleştiriyorum onları aracın içine. Her ne kadar forkliftçi dayı arabaya koysa da aracın içinde ben yerleştiriyorum. Boşaltırken tek tek ben boşaltıyorum. Bu yani yoruyor beni. Kas olarak da fizik olarak da yoruyor. Evet, sürekli sporda olduğum için zinde tutuyor bu beni bu iş. Hani böyle bende uzun yol şoförleri gibi eklem ağrıları falan vesaire böyle şeyler oluşmuyor. Çok şükür, inşallah da olmaz. Ama çok yorucu bir iş yani.
Böyle ucu gözükmeyen yolları salmamak lazım. Karşıdan büyük araç gelirse sıkıntıya düşebiliriz. Evet, gene slalom viraja geldin diyor. Bakıyorum. Bir tane 180 viraj daha var. Hatta iki tane. Size de şöyle göstermiş olayım. Bakın. Şu önündeki virajlara döneceğim. Bakın mesela gördüğünüz gibi adamlar hiç fren yapmadan geçebiliyoruz karşılıklı. Çünkü adam da kendi sağından gidiyor. Ben de olabildiğince tekerini düşürmeyecek şekilde kendi sağımdan gidiyorum. Şimdi burayı döneceğim. Karşıdan aşağıdan araba geliyor. Bakalım. Aşağısı temiz. Tamam, dıştan dönebiliriz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Dönüşümüzü yapalım. Ya ben buraya hatırlayanlar varsa Iveco'yla kanalımdaki ilk attığım video. Mesela hemen buraya da linkini koyayım o videonun da bakarsınız. Orada ASMR çektim, yani konuşmuyorum. Sadece yol sesi ve motor sesini duyuyorsunuz. O video da 100.000 küsür izlendi. Şu an artıyor hala. İlk buraya dorseyle gelmiştim. Iveco 6x2 SV570 çekici vardı. Arkada Ekeri'nin City Trailer dorsesi vardı. Bu yolu yani dorseyle tırla beraber gitmek de var ya, o ayrı bir zevkli ya. Yani şoför adam için zevkli. Şoför olmayan bir adam izlerken bile böyle <laughs> kalbi güm güm atabilir ama meslektaşlarım benim ne demek istediğimi gayet iyi anlıyorlardır. Ben senin olmadığın her yerde canım yeşillenirim. Aslında şarkı açmayı çok isterim YouTube videolarımda ama YouTube Hazretleri telif attığı için videoya kaldırmaya kadar, hatta kanal kapatmaya kadar giden şeyleri var. Tehlikeleri var. Onun için telifsiz müzik, yani telif almadan müzik atamıyoruz.
100 metre sonra sağa dönün.
Evet. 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 Az önceki yollarda geleydiniz ya karşıdan ya. Bakın bir tane karavancı dayı buraya gelmiş.
Lyngdal'a gidiyoruz. Sağdaki tabeladaki yer. Evet. Şu an artık dağ bölgesinden çıktık yani. Şehir merkezine geldik. Burası da çok güzel. Şimdi manzarayı göreceksiniz ben dönüş yaptıktan sonra hemen. Şimdi sağ sinyalimizi verelim. Sola bakalım, kimse yok. Sağdan da kimse gelmiyor. Genişten dönmem lazım çünkü. Hop. Tamam. Bakın şu aşağıya göstereyim şöyle. Birazdan zaten tam önüne doğru gideceğiz. Şu karşıda bir tane aqua park var. Bilmiyorum görüyor musunuz? Manzara bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Denizin rengi çok güzel ya. Baksana. Oo, bakın millet yüzüyor. Bakın. Görüyorsunuz mu insanları? Kamera zoom yapabilir miyim bilmiyorum. O kadarını alır mı da. Şuralarda hoplayan, zıplayan, yüzen insanlar var. Bota binen. Sahiller coşmuş. Norveç sahillerine millet akın etmiş. Hava kaç derece? 13 derece bu arada yani. Ve burası bir karavan kampı. Şu alan bir kamp alanı yani. Bura bayağı hareketlenmiş yani yazın.
300 metre sonra sağa dönün.
Sentrum. Evet, Lyngdal şehir merkezine doğru gidiyoruz şu anda. Burası da Güney Norveç'in Lyngdal şehri. Küçük bir şehir. 7000 nüfusu var. Epitopu.
Sağa dönün.
Böyle gerçekten hani ömür boyu yaşanacak bir şehir. Yani belediye burası da. Hani kasaba var yani. Türkiye'de bizim ne bileyim böyle bir sahil kasabası ayarında bir yer. Bakın kamera alır büyük ihtimalle. Şu karşıda dağ evleri var ya, görüyor musunuz? Ben genelde işte hep o tip yerlere gidiyorum ya. Benim müşteriler hep genelde böyle bu dağıttığım ürünler, yani kayar cam kapıları, işte bahçe tipi seralar genelde hobi amaçlı olduğu için insanların hobisi. Bu tip elemanlar da böyle bu tarz yerlerde böyle hobi bahçeleri yapıyorlar. Kış bahçeleri yapıyorlar kendilerine oturup böyle kafa dinlemek için. Bakın çocuklar bisiklet turuna çıkmış. Okul canak. Traktörlere bakın. Aa, çok güzel. Burada böyle şeyler var. Mesela bakın şimdi ben bunlara yol vereceğim. Çok iyi denk geldi ya. Şu gruba yol vereceğim. Hepsi geçene kadar büyük ihtimalle bekleyeceğim. Onun için şöyle ağırdan gideyim.
Burada böyle bir şey var. Çocuklar böyle okulda böyle bisikletlerle tura çıkabiliyorlar. Şu hareket böyle elini kaldırdı, hani böyle çocuklarla ağır vasıta şoförlerinin bir selamlaşması. Şimdi hızlı hızlı gidiyorlar. Çünkü trafiği durduklarını biliyorlar. Öğretmenleri de bir önde bir arkada öğretmenleri var. Aralarda da var gördüyseniz. Onları yönlendiriyor. Hadi bakalım geçin yavrucaklar. Hadi geçin bakalım. Hocam yani Allah'ınızın kitabını seviyorsanız <laughs> yani tamam kızcağızın kaskı çıkmış olabilir de bu kaskı gittiğiniz yere takın ya. Tamam. Artık geçebilirim. Böyle gördüğünüz gibi çocukcağızlarımız. Çocuklar geleceğimiz. Evet, bu sahneyi de gösterdikten sonra size ben artık videomu yavaştan yavaştan kapatmak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu video ETS severler için bir özel video olmuş oldu. Böyle kafa kamerasıyla. Çok bir konu anlatmadım ama gene de ağzım boş durmadı her zamanki gibi. İşte kamera karşısına çıkıyor. Şov dünyası ya. Valla insan şov dünyasına kaptırdı mı kendini? Çenesi düşüyor diyormuşum. Lyngdal'dan, Güney Norveç'in Şirin Sahil Belediyesi'nden, küçük şehrinden hepinize selamlar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi mottomuzla bitirelim. Herkesten bir anı saklar bu yollar. Sizler sevdiklerinizle bu yollarda güzel anılar biriktirin. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşmek dileğiyle.
Sola dönün. Ardından sağa dönün.